Razı olsun.
Amin cümlemizden.
Ne diyeyim yani? Mutlu oldum. Çok sevindim. Allah işinizi rast gelsin.
Amin. Bu duaların bizim için çok kıymetli abim.
Bunu şöyle derece vesile oldunuz. Yardımcı oldunuz. Destek oldunuz. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden razı olsun.
Güzel bir lokma yemek yersem bu saygısı olacak.
Estağfurullah. Estağfurullah. Rabbim inşallah seni hep sevindirsin. Bak ne kadar güzel bir evin olmuş oldu. İnşallah bundan sonra mutlu, huzurlu yaşarsın. Bize de her zaman dua edersin. Biz seni kardeşiniz, biz seni hep abimiz olarak göreceğiz bundan sonra hayatımızda. Rabbim inşallah hastalıklarına da acil şifalar ihsan eylesin. Rabbim önünü açsın inşallah Yılmaz amcam.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden. Yılmaz amcamızın evini elimizden geldiğince sizlerin sayesinde, sizlerin yardımları sayesinde gördüğünüz gibi yaşanabilir bir hale getirmeye çalıştık. Rabbimiz emeği geçen, hayır yapan, dua eden herkesten razı olsun inşallah. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.